Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zoo oynuyoruz. Ee, şimdi o zaman şimdi girelim. Ee, e, o zaman şöyle hemen gireceğim de ışınlanıyor diyor. Hayır hayır hayır, iki kişi ışınlanmasın. O zaman diğer kişilerin yanına gideceğiz galiba. Çıksam mı? Hayır, gir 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 geri gir geri gir. Tamam tamam. Geri girdim. Bayağı bir kişiyiz ve çok çok heyecanlıyım. Aslında önceden oynamıştım ama e, bazen böyle kapanıyor falan filan. Bu ne kadar? on para, dur ben bunu alayım. Kendim bayağı şey olunca iki tane aldım. E, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Giriyoruz. Ee, ve içeride e, sekiz kişi yakalandı. Kırmızı anahtarları bul ve onları kurtar diyor arkadaşlar. Ben niye iki tane aldıysam boşuna paramı harcadım. Neyse. Ee, şimdi hemen anahtarları bulayım. Hmm, yani böyle bazıları şeyde böyle yakınlarda. Buralarda bir yerde miydi? Heh, işte burada gizli bir alan var ve anahtarı aldım. İlk kişi galiba ben kurtarıyorum. Hayır hayır hayır, gizli gizli. Gizli. Girdim girdim girdim. İki kişi birden nasıl girdik? Ay çok korkunç. En korkuncu bu oluyor. Çık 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 çık. Tamam, şöyle gizlice gidelim. O zaman ben bunu değil bunu kurtarırım. Aslında ölsem kendimi kurtarırım ki. Bu var. Değil mi arkadaşlar? Parlak. Çok güzelmiş. Ee, aslında önceden aldım ama şu an artık şey işte. Neyse. Boş verin siz. Aa, anahtar buradaymış. Ne kadar kolay bir yerde nasıl bulamadılar ya? Allah'ım yarabbim. Birisinin adı O mu? <laughs> Ya. Aa, birisi öldü. Onu kurtarmamız gerek. Hayır. Gidelim oğlum. Gel gel kanka, ben seni iyileştireyim. Tamam. Gel o. Hayır, şey de öldü. Ya bilmem ne işte. Lu bilmem ne. Aa, şu şeylerin arkasında da vardır. Alayım. Ay hayır. Neyse dur, ben kendimi kurtarabilirim. Kaç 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 kaç. <laughs> Kurtardım ben. Hayır. Hayır. on dokuz saniyesi kaldı kızın. Hayır hayır hayır. hayır. Ana yürüyoruz. Dur ben hemen şunu yiyeyim. Tamam. Yedim. Gel gel. Hayır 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 hayır. Çok kötü. Öldüm. Beni kurtar. Heh. Şunu da iyileştireyim. Oo gel, o gel. Oo. Heh, iyileştirmiş o. Hmm, Ya diğer şey öldü. Hayır gel. Hayır. Hayır hayır. Tam kurtarmıştım oyu. Hayır. Zifa. Yardım et. Yardım edin. Hadi girdim. Alacağım. Hayır, bir sürü kişi ölüyor. Hayır. Yardım edin. Aa, kırmızı anahtarı almışım ben. Harika. Son bir tane kalmış. Onu da ben kurtardım arkadaşlar. Ben kaç tane çıkarmıştım ya? Bir tane, iki tane açmışım ben arkadaşlar. Diğerleri açmış diğerlerini. Aa, en aa, aa en sevdiğim arkadaşlar. Mükko'yum ben bunu. Mükko. O zaman hadi başlayalım. Run, başla. Yani koş gibi bir şey. Şöyle. Ay çok zorlu bir macera arkadaşlar. En sonu çok zor oluyor arkadaşlar. Ya hepsini ben kırıyorum. Birisi yardım etsin. Hep kırmak istemişimdir. Şu anda hepsini ben kırdım neredeyse. Ay girdim. Heh, tamam girmişiz. Ben şöyle arkadaşlar, ben dans ederek girmek istiyorum buraya. Uhu, dans ederek girdim. <laughs> Ben hep burada düşmeyi, böyle dans ederek düşmeyi çok seviyorum. Mesela şu anda dans <laughs> ediyorum. Bakın. Şurada. Bu kişinin nasıl bir dans? Ya en sevdiğim gülen yüz, üzgün yüzleri toplamak. Gülen yüz diyorum ya. Benim de kafa bir gidik. Ben hemen bir yerde saklanmış biliyorum. Hadi ya hadi. Ha tamam. Şöyle şunu da kapatalım. Ha, bir tane şurada olduğunu ben biliyorum. Şöyle hemen alalım. İlkini buldum. Ben buldum. Yani hop açıldı. Burada da bir tane var. Şöyle hepsini kırmaya ben bayılıyorum. En sevdiğim şeylerden birisi. Açıl susam açıl. Ya iki tanesini de ben buldum. Hepsini ben bulacağım ya. Allah'ım ya Rabbim. Bakayım. Burada yok değil mi ama? Ya onlar onu kurtarır artık ya. Öf. Aa, burada varmış bir tane. Acaba bir tane daha alabiliyor muyuz? Bir tane aldım ya. Merak ettim dur. Aa, alamıyormuşuz. Sadece bir tane, sadece bir tane bilirsin diyor. Neyse ben onu geri alırım. Şöyle. Bu üçünü de ben buldum ya. Hayır almıştım ne güzel. Ya gülen yüz gülen yüz. Kaç kaç kaç.
Şöyle. Ya hepsini ben buldum. Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Şurada bir tane vardı. Ha. Tamam ya, üf siz ölün vallahi. Ay sadece birkaç kişi kalıyor o zaman, dur ben onları kurtarayım. Neyse şimdi neredeler acaba ya? Ha, şu tarafta. Gel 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 arkadaşım gel. Gizli. Tamam. Ay onun da şeyinde var. Hayır. Neyse şöyle gideyim de. Arkadaşlar yardım edin. Kim kurtardı beni? Nasıl kim kurtardı beni öyle? Ay dur. Şöyle girdim tamam. Uf bayağı bir toplamışız. Kaç tane? yedi tane toplamışız. Şu ana kadar arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım şurada kesin var. Kesin var. Az önce benim. Şöyle girelim. Tamam yedi sekiz. Yani daha çoğunu ben buldum. Niye kimse bulamıyor hiç? Ee, bakalım burada var mı? Yok, ben buradan almıştım. Ya o da hep e, ölüp ölüp duruyor ya. Bir kere de ölmese şaşarım zaten. Neyse kız hadi koş koş koş. Son bir tane. Aa son birincisini de bunda mıymış? Sonuncu hadi hadi koş koş kız koş. Koş. Hadi. Tamam görev tamamlandı. O ölecek kişiyi de kurtarmamıza gerek kalmadı. Neden? Bunları e, hepsini topladıktan sonra o da gelebiliyor yanımıza. Yani ölmemişti tam o yüzden. Ya üç kişi aramızdan ayrılmış, yani ölmüş. Galiba bazıları da aramızdan ayrıldı arkadaşlar. Ee, şöyle birazcık sesini kısayım ki. Yani neyse boş verin. Hmm. Ay niye ben en öndeyim ya? Biraz tuhaf değil. Yani bunlar nereye gidiyorsunuz falan diyor işte. Run git galiba. O niye ben kırıyorum ya? Neyse. Şu kız da kırıyor neyse. Aman. Ha. Ay çok zor arkadaşlar. Siz de bu oyunu oynayıp e, benim nasıl oynadığımı anlayabilirsiniz umarım ki. Bu arada arkadaşlar size harika bir e, e, şey neydi haberim var. Çünkü arkadaşlar Roblox Ocak ayında açılıyormuş ve şu an Kasım ayındayız galiba. Daha aralığa girmedik benim hatırladığıma göre. Aa, hayır hayır burayı da biliyorum. Ya ben bu oyunu bir kere bitirmiştim. Yani sonuna gelip öldüklerim de var. O yüzden e, ben bu oyunu bayağı iyi oynuyorum. İlk defa başladığımda bayağı bir e, zor oynamıştım. E, bunu bitirdikten sonra arkadaşlar böyle tahtaları bulacağız. Ama onda da bayağı bir şey oluyor. Böyle fil, gergedan, maymun falan oluyor. Bayağı kişi oluyor bizi öldürmek için.
Ee, şey öyle işte. Ee, sonra tahtaları bulup e, biz yol yapıyoruz kendimize. Orada da ölen kişiler oluyor. Sonunda iki üç kişi kalıyor arkadaşlar. Bu kadar kişi falan kalıyor. Ya şu kişi ölüyor. Aslında şöyle. Evet, öldü. Bazen de şey oluyor, böyle ölmüyorlar. Aa, bizi böyle yere götürüyorlar. Biz de onu şey yapmaya çalışıyoruz böyle işte. Neyse artık. Şimdi ne? Birisi aşağı düşmüş. Sadece ben, ben ve bu yanımdaki bir kız kaldı. Sonunda nasıl oynayacağız? Diğer kişi nerede peki? Diğer kişi nerede? Arkada mı? Ya arkada kaldı değil mi? O sonra tek başına oynayacak. Şu an kuru kafa diye gösteriyor. Öldü. Ya arkadaşlar ben onunla birlikte nasıl oynayacağım sadece? Ya çok kötü oluyor. Niye girdin kızım? Neyse. İlk odunu ben buldum. Öyle odun mudur? Neyse. Onlar böyle bunları buluyoruz. Yani çok oynayan, oynamayanlar varsa ya da e, şey böyle e, görüp hiç oynamıyorsa ya da girmiş buraya kadar gelemeyenler varsa ben böyle gösteriyorum. Böyle böyle yapılıyor arkadaşlar. Böyle buraları tahta. Ya yok kızım ya. Kendine mi bakıyorsun sen sadece? Ha, bir tane bulabilmiş son, son, sonunda. Ay dilimi yuttum gibi. Kafam karıştı. Ah, tamam. Yani ben bu oyunda bayağı iyiyim. Nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Yardım et. Tek başına oynayamazsın sen. Hayır, yirmi dokuz saniyem kaldı. Gir dolaba gir. Kızım dolaba gir. Dolaba gir. Teşekkürler. Tamam. Ama bayağı bulmuş sanki o da. Ay şey oluyor ya, neyse. Ay sadece onunla ben kaldık. Benim beni kurtarması gerek, yoksa ben ölürüm ve tek başına oynar. Çok tuhaf olur. Yani umarım ölmem çünkü videodayım değil mi arkadaşlar be? Heh, şuradan. Ya çok az kaldı. O kızla ben çok iyi oynuyoruz vallahi. Ya galiba şey o şeylerin arkasında o da olabilir. Neyse ben şu an hiç dolaba girmedim. Bir kere ölecek gibi ölecek gibi öldüm. Ama kız kurtardı tabii sağ olsun. Ya sonuncusu, ya sonlardakiler nerede? Şu tarafa gideyim biraz. Ya yok, <laughs> aynı yere gelip duruyorum. Şuraya gitsem. Ben niye hep aynı yere geliyorum?
Ya yu hayır, kızı öldürebilir. Öldürürse yanına gider. Aman neyse. Hayır hayır hayır. Hayır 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 gel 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 gel. Aa, bunun arkasında bir tane var. Hayır. Hayır, yardım et, yardım et. Kız yardım et. Kız yardım et, yardım et. Hayır, ne you yardım et bana. Nasıl? Tüm oyun, tüm oyuncular aşağıda. Hayır, ben varım sadece arkadaşlar oyunda. Ben nasıl tek başıma oynayayım? Beni kurtardı, kendisi feda etti. Benim için kendisi feda etti. Oha, oyunda tek ben varım. Şu an oynuyorum. Şunun arkasında yok onunkine. Hayır, çok kötü bir şey diyeceğim. Ben bunu alayım. Maalesef alıyorum. Ee, yoksa ölür ölürsem bunu alırım. Ama ölürsem de oyun beni ya, götürür. Şunun arkasında yok. Gir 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 gir. Ay, benim için kız kendini feda etti ya. Benim kalbim şu an çok kötü. Kalbim kırıldı. Tek başıma nasıl oynayacağım? Son bir tane tahta kaldı zaten. Galiba. Of. Hayır. Girdim girdim girdim. Şunun arkasında son tahtada. Aldım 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 aldım. Tamam. Hemen girelim. Ve tek başıma görevi tamamlıyorum. Son bir şey kaldı galiba. galiba. Bakın sadece benim adım var ve ben varım. Oha, herkes öldü. Nereye gidiyorsun? Hayır. Tek oyunda ben varım, hızlı olmam gerek. Kır. Şu an arkadaşlar, şu an ben şu an çok stresliyim. Yüz kere şu an diyebilirim. Ay, titriyorum. Ellerim titriyor. Zor. Oynuyorum. Ay, burası böyleydi değil mi? Unutmuşum. Çok zor. Bir de tek başıma oynuyorum. Stres. Stres stresimde. Kır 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 hızlıca. Hadi. Ay, çok korkunç. Baksanıza oradalar. Tek başıma oyun oynuyorum. Ay, çok stresliyim. Bir de bunları ben nasıl öldüm? Çok zor. Şu an kalbim... Ya o kız için çok üzülüyorum. Aa, olduğum yerlerde şeyler çıkıyor. Hep yürümem gerekiyor bunda arkadaşlar. Ya çok korkutucu. Duramıyorum yerimde. Bomba geliyor. Ay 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 ay, kafamda kafama düştü. Ay, çok korkunç. Hep dibime geliyor. Kimse kalmadığı için. Bu kedi de köpek. Heh, atalım. Oha, ben de gittim.
Birazcık canları gitti. Ay en zoru. Ay en zorlarından arkadaşlar. Şu an elim stres stres, ses bile açamam. Birazcık açtım arkadaşlar. Maalesef. Ay çok zor. Ay bombalar mı geçtik? Ay çok korkunç. Ay. Bu bombalardan sonra galiba ben onlara bomba atacağım arkadaşlar. Tek başıma oynamam. Nasıl yani? Ben tek başıma nasıl oynarım? Ay yarı canları kaldı arkadaşlar ikisinde. Ya zıplayarak da gidemiyorum. Zıplamayı neden kapatmışlar? Çünkü burada zıplayarak kazanabiliriz diye, kazanmayalım diye uğraşmışlar. Şöyle zıplayarak gidiyorum. Ay çok zor. Şöyle zıplamak gibi yapıyorum ama ay çok korkuyorum. Neyse. Ay heh, tamam. Şimdi ben de gittim. Ne şey demişim de. Neyse. Ay çok az kaldı, çok az kaldı. Aa! Ölüyordum. İki şey yapmışlar. Sonradan geliyormuş ölme. Ay, aa! Hayır çok korkunç. Böyle birkaç kişi olunca daha zor oluyor bu arada arkadaşlar. Maalesef ki herkes öldüğü için tek ben kaldım. Ee, o eğlenceyi gösteremiyorum. Ya onların hatası, ne yapayım, kendileri öldü ama sonuncu kız kendisini feda etti benim için, benim için. Ha benim için ya. Öldüler mi? Yes, ölmüşler arkadaşlar. Gidiyorlar. Ya sen de gitsene. Oha o nasıl bir gidiş ya? Bir dakika. Tek başıma oyunu mu kazandım ben şimdi? Tek başıma. Let's go. Ne? Oha! Tek başıma oyunu kazandı. Bunlar da ilk de e, kurtardığımız kişiler. Aa şu kişi yeni gelmiş. E, en son yoktu şu kişi. Şöyle göstereyim. Bu kişi yoktu en son. Aa, oh. Aa burada şey bir tane şeydeki. Aa İngilizce konuşuyor. Ya yani bir şey diyeceğim. Bir kedi e, şey kedi oyununda da aynısı. Burada burada başlamıştı ama bunlar kediydi. Bun, bunlarsa ins, insan şu an. Hmm. Önce bir kaydıraktan in, kayayım ben. O zaman yine şöyle. Pş. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğendiyseniz, beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.